Arkadaşlar merhaba. Sizlere PlayStation Exclusive oyunu olan Bloodborne'un bilgisayara kurulumunu göstermeye çalışacağım. Bir tane sıkıştırılmış dosyamız var. Bunun bağlantısını açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Oradan indirdikten sonra sıkıştırılmış dosyayı açıyoruz. Çıkart dedik. Bir dizi işlem var. Ben onları hallettim. O şekilde sıkıştırdım zaten. Sizin yapmanız gereken işlemleri gösteriyorum sadece. Setup Launcher açıyoruz. Setup Exe diyoruz. Şimdi burada sizin yapmanız gereken, ben oyunu Türkçe menüsünü Türkçe olarak seçtim dili. Sizde de Türkçe açılacaktır. Yollar diyoruz. Bunu kaldır diyoruz. Yani siz kaldıracaksınız. Ekle diyoruz. Oyunu kuracağınız yeri seçmeniz lazım. Ben buraya kurduğum için aynı yeri, deminki kaldırdığım yeri geri seçtim. Yani sizin için yaptım. Ee, kaldır diyorsunuz. Daha sonra ekle kısmından oyunu nereye kuracaksanız o dizini seçiyorsunuz. Uygula, kaydet diyorsunuz. Şimdi burada burayı da kapatalım. Aynı işlemi bunu da yapın. Ayarlar, yollar. Aynı şekilde buraya da yapın. B B klasörüne girin. Aynı işlemi buraya da yapın. Kapatalım. Burayı da kapatalım. Geri gelelim. Setup, Setup Launcher'a girdik. Setup diyoruz. Şimdi dosya, Install Packages diyoruz. Arkadaşlar, oyunu kurmak için oyunun kendisi gerekli. Google aramasıyla oyunu temin edebilirsiniz. Ee, bulamazsanız eğer yorum kısmına yazın. Yardımcı olmaya çalışırım. Bu oyunun kendisi, bu da update versiyonu. Bu sonu yüz yetmiş üç ile biten versiyon oyunun G O T Y, yani Game of the Year Edition, içine D L C dahil olan versiyonu. Bunu kurarsanız, bunu indirip bunu kurarsanız e, ekstra D L C kurulumuyla uğraşmayacaksınız. O yüzden bu versiyonu temin edip belirttiğimiz dizine kuruyoruz. Kurulum işlemi bitmek üzere. Ardından da update versiyonunu, diğer versiyonu update edeceğiz. Evet, yazılım dört buçuk, dört elli, sürümde bir. Biz bir sıfır dokuz olan versiyonu update edeceğiz. Dosya, install packages. Bu sefer de bir sıfır dokuz olan dosyayı güncelleyelim. Yükleyip güncelledik. Kontrol ediyoruz. Evet, bir sıfır dokuz oldu. Şimdi burayı kapatıyorum artık.
Şimdi oyuna gireceğimiz yer arkadaşlar, B B klasörüne tıklıyoruz. Cheat P S dört Exe. Buradan çalıştırıyoruz. Tıklıyoruz. Oyunu hemen açmıyoruz. Sağ tıklıyoruz. Hileler ve yamalar diyoruz. Hileleri görüyorsunuz. Yamaları da görüyorsunuz. Eğer sizde, sizde de böyledir. Çünkü ben ayarladım. Böyle olması gerekiyor. Değilse de yama indir tıklarsanız, aynı şekilde hile indir tıklarsanız burası açılacaktır ki sizde böyle gözükmesi gerekiyor. Hmm. Skip intro, disable, chromatic aberration, nasıl okunuyorsa telaffuz ediliyor, salladım şu an. <laughs> Ben tikledim zaten, bu tiklediklerimi bu şekilde size tikleyin. Disable VSync. Ee, burayı anlatayım. Bunlardan bir tanesini Resolution Patch diyor. Ee, çözünürlükler var. Hiçbirini işaretlemezseniz oyun Full H D'de, yani bin seksen p'de çalışır. Ama burada dört K, şu iki K seçenekler var. Bunlara işaretlerseniz iki K, dört K'da veya iki K'da çalışır. Bence bin seksen p'de deneyin. Performansınız düşükse yedi yüz yirmi p işaretleyebilirsiniz ya da dokuz yüz, ya da çok iyi bir sisteminiz varsa iki K ya da dört K'da deneyebilirsiniz. Hiçbirini işaretlemezseniz bin seksen p'de çalışacak otomatikte. Burası bu şekilde olacak. Bu tiklileri işaretleyin mutlaka. Buradan da oyunda işte hileler, cheat kısmı, işte Infinity Soul, Infinity Sezgi, Health, Stamina ya da bir hitle düşman öldürme ya da Infinity Items, itemler var. İsterseniz bunları da kullanabilirsiniz ama konumuz bu değil. Burayı kapatalım. Şimdi oyunu başlatmadan önce göstermek istediğim diğer bir kısım ee, Nexus modlar. Şöyle Nexus modlar var. Bu modları Nexus Bloodborne, e, Nexus sitesinden indirebilirsiniz. Nexus'a girin. Bloodborne diye aratın. Orada modlar var. Mesela modlardan bir tanesine bakalım neymiş. Bu oyunun kendi orijinal hali. Bu da modlu hali. Bakın göstergeleri köşelere çekiyor. Burada da mesela sağ alta almış. Mouse'la göstereyim. Ee, sağ alta alıyor. Echo ve sezgi kısmı barını. Burada mesela tamamen kaldırmış. No echo diyor. Tamamen kaldırmış. Yani bu oyunu modluyoruz bu seçeneklerle.
Mesela bu mod neymiş? Bu dört K versiyonu. Bu da dört K olmayan versiyonu. Çok ufak bir detay ama bu modlarla oyunu daha da güzelleştirebilirsiniz. Yine bunların bağlantısını isterseniz yorumlarda e, isteyin. Link atarım ya da dediğim gibi Nexus diye aratıp Google'dan bulabilirsiniz. Bu da oyunun tuş takımını Xbox Gold kullanıyorsanız ona göre değiştirebileceğiniz bir mod. Birkaçını göstereyim. Bunda görsel yok sanırım. Bu e, oyunda avcının rüyasına dönme, dönmeyi hızlandıran bir mod. Yani sanırım üç kat daha hızlı dönüyorsunuz avcının rüyasına. Dark Souls'da Dark Sign kullanmak gibi düşünün. E, bu da oyundaki kumaş fiziğini geliştiren bir mod. Bunda görseli yok, evet. Mesela iFix'i demiş. Ne demiş? Normalde böyle görünüyor oyunda ay ama modlayınca bu şekilde görünüyor. Ufak tefek oyunu güzelleştiren şeyler bunlar. Birkaçını örnek olarak indi, e, buraya ekledim size göstermek için. Bu da mesela normalde orijinalde böyle görünürken bu modu yaptığınızda bu şekilde görünüyor. Sadece burası değil, oyundaki birçok yeri etkiliyor. Ben sadece bir iki görsel ekledim. Bu da oyunun e, Ebrietas boss'undaki bir sorunu fixleyen bir mod. Herkeste olan bir sorun değil. Eğer o boss'ta bir oyun atarsa ya da crash yasa, yaşar, yaşarsanız bu modu kurduğunuz zaman orayı da düzeltmiş oluyorsunuz. Herkeste olmayan bir şey, bir sorun olduğu için e, yüklemenize gerek yok. Sorunu yaşarsanız yapmanız gereken bir mod. Upscale Armors. Bu da oyundaki görsel yok sanırım. Oyundaki kıyafetleri dört K versiyonuyla, görseliyle değiştiren bir mod. Yani e, armorlar, kıyafetler dört K kalitesinde oluyor bu modu yaptığımız zaman. Bunların kurulumları Nexus sitesinde e, ayrıntılı var zaten, anlatıyorlar. Onları oradan halledersiniz. Şimdi ben e, hatta siz şöyle yapalım. Oyunu yeni kurduk zaten. Bloodborne nerede? Lan Bloodborne nereye kurduk?
Hmm. Bu isimle mi kurmuşuz oyunu? Tamam, şu. Oyunumuzu bu şekilde kurmuş. Bu isimle kurmuş. Ee, D V D root P S dört klasörüne giriyoruz. Şimdi Nexus modlardan birkaçını yükleyeceğim. Bunları dediğim gibi Google'da aratarak rahatlıkla bulabilirsiniz. Şöyle yapalım hatta. Şu şuraya gelsin. Şu da şuraya gelsin. Ben ee, şu versiyonunu istiyorum. Bunun için sadece sürükle bırak yapıyorum. Bu tamam. Bu modu hallettik. Aynı şekilde deneyelim bakalım bunu da. Bunu da bırakıyoruz. Bunu kurmak zorunda değilsiniz. Yine de atalım. Göstermiş olayım. Yani sorun yaşarsanız yapmanız gereken bir şey aslında. Armorları da atalım. Bu da on gigabayt aslında, bunu indirdim. Ee, dört, hepsi, bütün armorların dört K versiyonu. <clears throat> Bunların hepsini Nexus sitesinden temin edebilirsiniz. Şimdi modları kurduk. Oyunları yükledik. Artık oyunu çalıştırmanın vakti geldi. Gamepad'i de çalıştırayım, kontrolcüyü. Bu arada klavye mouse oynamak isterseniz Nexus sitesinden yine klavye mouse modunu da yükleyebilirsiniz. Ama ben kontrolcüyle oynamanızı tavsiye ederim.
Başlat dedim. Ha, save'imiz varmış zaten, save dosyamız. Şöyle yapalım. Şeyi de çalıştırdım. Ee, sağ üstte F P S sayacı var. Ben daha önce denemiştim. Ee, o yüzden o save'den devam etti arkadaşlar. Şu an altmış F P S. Evet, bir, mesela drop geldi. Oyunun açıldıktan sonra birkaç saniye kendine gelmesine izin verin. Eğer çok ekran kartınız performansı yetmiyorsa da, e, yedi yüz yirmi p'ye çekebilirsiniz. Oyun Türkçe bu arada arkadaşlar. Bilmeyenleriniz varsa. Ki zaten bu videoyu izliyorsanız muhtemelen biliyorsunuzdur. Evet, ayı görüyorsunuz. Ay fixlenmiş. Normalde kötü görünüyordu köşeleri ama o moddan sonra gayet güzel görünüyor. Ee, sol üstteki bar gördüğünüz gibi dört K görseliyle güncellendi ve köşelere doğru çektik mod sayesinde. Onun dışında kıyafetimiz dört K versiyonuyla güncellenmişti. O yüzden gayet güzel görünüyor. altmış F P S stabil şu an göründüğü gibi. Ara ara droplar geliyor ama yani resmi bir sürüm olmadığı için emülatörde oynuyoruz sonuçta. Tolere edilebilir bir, bir durum. Oyun birkaç kere crash yemişti ben oynarken ki resmi sürümlü oyunlarda bile, resmi yayınlanan oyunlarda bile biliyorsunuz crash yiyoruz, oyun kapanıyor. O kadar. Yani resmi bir oyunda ne kadar sorun yaşıyorsam o kadar sorun yaşadım açıkçası. altmış F P S bazen drop giriyor. Artık sistemle alakalı olabilir. Yani oyun oynarken oyunu oynatmayacak seviyede değil. Bir şeye girelim. Etkileşime girelim. Oyunu S S D'niz varsa S S D'ye kurun derim. Yani şuradaki yüklenme süreleri daha kısa geçer. Bakalım etkileşime girdiğimizde F P S nasıl bir hal alacak.
Evet, hayvan gibi bir drop yedik. F P S drop. Devam edelim bakalım. Düzelecek mi? Evet, alevi görüyorsunuz. Burayı da modlamıştık. Normalde böyle görünmüyor. Mod sayesinde daha gelişmiş bir halde görünüyor. Yani şu an için yani gördüğünüz gibi oynanır seviyede. elli beş drop, şey elli beş F P S'lerde geziyor. Minik droplar giriyor bazen. Şuradaki bir şununla bir kontrol edelim bakalım. Yani bir drop görmedim açıkçası. Tekrar gideceğim oraya. Yani orada drop girmemesi hoşuma gitti. Ya da daha kalabalık bir bölge var. Oraya gideceğim. Şu daha kalabalık olan tarafa gideceğim. Orayı test etmiş olduk diyelim. Oyunun gecikmesi gayet iyi bu arada. Yani, e, gecikmesi zaten sağ üstte görüyorsunuz. on altı nokta yedi milisaniye. Gayet iyi bence. Hiç bunlara bulaşmadan böyle şuraya bir girelim bakalım F P S kaça kadar düşecek. Yani en cafcaflı yerler buralar. Yani fena değil bence.
Direkt boss'a doğru bir gideceğim bakalım. Alev görseli şu an şurada F P S düşmüyorsa zaten oyunu alevli kısım oyunun en cafcaflı kısmı aslında. Gayet güzel geçtik, drop girmedi mesela. Ee, ayarlarla, gösterdiğim ayarlarla oynayabilirsiniz arkadaşlar. Yani şu ayar benim için tatminkar olduğu için yani bin seksen p'de Full H D çözünürlükte minimum bir drop'la oyunu bilgisayarda oynayabiliyorum. Yani şu benim için yeterli. O yüzden daha fazla ayarını kısmak istemiyorum. Bir boss'a girmek istiyorum. Boss'ta ölmeden gidebilirsek. Evet. Ölmeden derken bunu kastetmiştim. Çok önemli değil. Yani göstermek istediğimi gösterdim. F P S bu şekilde arkadaşlar. Yani size altmış F P S stabil diyemem. Ama sonuçta bilgisayarda Bloodborne oynuyoruz. Ve çoğu zaman altmış F P S olarak oynuyoruz. otuz F P S'in üzerinde. Göstermek istediğim başka ne var diye düşünüyorum. Ya oyunda bir şey yok. Şimdi burayı, oyunu kapatalım artık. Oyunda bir işimiz kalmadı. Ee, nasıl kapatacağız? Heh. İsterseniz bu şekilde pencereli modda da oynayabilirsiniz. Daha düşük çözünürlükle. Ee, kapatalım. Şimdi tekrardan yamalar. Buradaki model kısmındaki e, şeyi düşürebilirsiniz ama kaliteyi düşürdükçe bug'lar oluşmaya başlayacak. O yüzden bunu tavsiye ediyorum ben. Tekrardan bakıyorum. Dediğim gibi baktığınız F P S sizde ekran kartınızın gücü yetmiyor. dokuz yüz p, yedi yüz yirmi p, artık beş yüz altmışta oynamayın da yani. yedi yüz yirmi p yine oynanır. Pencereli modda oynanır. Tavsiye ederim. Oynayacaksanız.
Şuradaki ayarlardan da grafikler. A M D kartınız varsa F S R muhtemelen aktif çalışacaktır sizde. Şurayı bin beş yüz yapın, bir, bir buçuk yapın. Uygula, kapı, kaydet diyelim. Ee, altmış F P S'e odaklanın. Yani yüz F P S, yüz yirmi F P S'in bir önemi yok. altmış alırsanız yeter. O yüzden altmışa fixledik şeyi. E, sabitledik, limitledik diyelim daha doğrusu. Uygula, kapat. Ayar kısmı burası. Yani burayla oynayacaksınız. Burada biraz oynarsınız. Şu pencereli mod, kenarlıksız falan. Ya tam ekran ya da pencereli, artık size kalmış. Nasıl oynayacaksanız. A M D kartınız varsa bunları mutlaka aktif ediyorsunuz. Ben de Nvidia var ama yine de aktif ettim. Tekrardan bakıyoruz. Tamam. Gösterebileceğim başka bir şey yok. Ee, sorununuz olursa mutlaka yorum bırakın. Mutlaka yardımcı olacağım arkadaşlar. Laf olsun diye söylemiyorum. Bizzat iletişim kurup e, çözeriz, hallederiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Varsa bir sıkıntınız yorumlarda konuşuruz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar diliyorum.